Yakaladım. Oo, kalamaya bak. Evet. Hafif kalamayı zorluyor. Ay ay. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir avda gene köpüş burada. <laughs> Canım köpüş. Kanoyla çıkacağız. Bülent abi zaten ileride. Üstümüzü başımızı düzeltelim. Bakalım bir av yapacağız. Ay, umarım güzel şeyler izletebilirim size. Kanomuzu alacağız. İlk önce soğuk sulara girmemiz lazım. Ben binerken önce popomu koyuyorum. Oturuyorum kıyı kısımda. Dengeliyorum kendimi. Ayaklarımı atıyorum. Bütün malzemelerim yanımda. Elimde küreğim. Başlıyoruz. Kürekle ittirmeye. Ayağımıza kum girdi. Minik minik oynaklar var. Tabii o emekli olduğu için <laughs> bütün seçeneklerini kullanabiliyor. Evet, yeteri kadar derinliğe geldik. Şimdi ne yapıyoruz? <clears throat> Küreğimizi sabitleyeceğiz. Hoppala. <clears throat> Küreği sabitledik. Sonra terliklerimizi bir yıkayalım. Çünkü içi kum doluyor. Her zaman kum doluyor. Kum dolunca da pedal atamıyoruz. Evet, şurayı da yıkayalım. Evet. Bazı arkadaşlar dengesini sormuş kanonun. Kano dengeli. Lakin ben ayağa kalkamıyorum ama birçok zayıf olan arkadaşlar kalkabiliyor. Ben biraz bu konuda maalesef şey kalıyorum.
Ay. Evet. Şimdi sağa çektik. İlk önce Bülent abinin yanına gidip onun balıklarını çalmam lazım. Ondan sonra <coughs> gezebilirim. Çünkü bütün balıkları o yakalıyor. Arkadaşlar, hafif kalamayı serbest bırakacağım. Yakaladım. İstavrit. İstavrit. Gene çok oynayan balık. Sakin sakin. Solungacının olduğu yere girmiş. Ay. Rahat çıkarttık. Hafif açıklara geldim. Şimdi silikon atacağım. 100 lira 100 lira gideceğim. Ne kullansam diye düşünüyorum. Ben Shad Fries'ı çok seviyorum. Shad Fries deneyeceğim. Smelt rengine baktım. Evet, smeltler. Birbirinizle karışmazsanız sıkıntı çıkmaz. Evet. Bakalım.
Minik bir iki vuruş geldi. <laughs> Ta nereye kadar takip etmiş. Evet, aldım arkadaşlar. Küçük bir şey gibi duruyor ama bakacağız. Tık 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 tık. Evet. Minik bir çocuk. <laughs> Evet. Buna isparoz mu diyorlar, sargoz mu diyorlar. Fatih daha iyi bilir. Fatih'e bugün ne derse o diyeceğim. Çünkü geçen karagöz dediğim şey sargozmuş. Kızdı bana. Dedik sen nasıl balıkçısın dedi. Balık tutmayı da bilmiyorsun dedi. Bir sürü şey söyledi. Doğru dedi. Fatih buna ne derse bu o olacak. Ay, çıkartamadık ha. Haydi git bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Shed Fries minik balığımız. Güzel vuruyorlar. Yani çok gerçekçi bir şey. Bakalım. <clears throat> Minik minik vuruşlar alıyorum arkadaşlar. Yakaladım. Ha, kaçtı. Peşini de bırakmıyor. Minik ama.
Öyle çok büyük bir şey değil. <laughs> Shed Fries'ı minik minik tırtıklaya tırtıklaya ne hale getiriyor şerefsizler. Şimdi şurada oynak oldu. Tabi her oynağa maket atılmıyor. Yani oynağa Shed Fries de atabilirsiniz. Z-Man'in Slim Swims'lerini de atabilirsiniz. Ay, ay. Şimdi evet, yakaladım. Ah, geri kaçtı. Ama hala peşinde. Evet, hadi. Dayanamıyor, peşinden geliyor sürekli. <laughs> Sahtemiz olduğu gibi duruyor. Bak bak bak. Vuruşlara bakın. Hop, aldı, geri bıraktı. Küçük balık. Öyle çok büyük değil. Arkamda oynak oldu. Didikleye didikleye çıkartmaya çalışıyor.
Evet. Yakalayamadım. Minik minik vuruşlar alıyorum. Ama minik tabi. Büyük balık çat diye alır normalde. Yakaladım derken gene kaçırdım. Çok küçük oldukları için alamıyorlar. Mutlaka her çıkardıktan sonra sahtenizi düzeltin. Aksi takdirde o gerçek balık veya işte kurt görünümünü kaybediyor. <sighs> Tabii biz bu videoları çekiyoruz ama aslında kendimize anı kalsın diye çekiyoruz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı oluruz. Ha, şurada 3-5 oynak oldu. Bir de oynağın olduğu yere atalım bakalım. Yakaladım. Evet, oynağa attık. Yakaladık. Öyle çok büyük bir şey gibi durmuyor. Hadi kaçtı. <laughs> Büyük olasılıkla istavritti. Bir daha denk gelir. Hadi bir daha attık. Yakaladım. Bak. Gel bakalım. Gene istavrit gibi duruyor. Gene kaçtı. Arkadaşlar istavrit kanca biraz büyük olduğu için maalesef kaçıyor. <laughs> Ama verdiği zevki görüyorsunuz. <laughs> Benim çok hoşuma gidiyor.
Ben bir sırtı çekerek Bülent abinin yanına gideyim. Yakaladım. Evet. Yakaladım. Yakaladım. Evet. İstavrit'e benziyor. Evet, güzel bir istavrit. <laughs> Ya nereye gidiyorsun? Evet. Gel buraya. <clears throat> Güzel bir aksiyon yaşattı. Genelde böyle oluyor. Bülent abinin yanına giderken illaki bir şey yakalıyorum. Evet. Şimdi o balığı livarımıza atacağız. Tekrar ben Bülent abinin yanına doğru giderken sırtıyı çekeceğim. Bu arada Bülent abiyle Fatih'i de mutlaka takip edin. Av body'lerim çok iyiler.
Ay. Var mı balık? Şu açıkta bayağı var abi. Ben zaten şey dedim. Bülent abinin yanına geçerken bir sırtı atayım dedim. Balık geldi. 2 tane istavrit aldım. 2 tane istavrit de kaçırdım. Bir iki tane de sargoz yakaladım. Ama hepsini attım yani, sargozların hepsini attım.
Öğrendin mi sargozu?
Valla zaten yakaladıktan sonra Fatih'e de söyledim. Fatih ne derse o dedim. <laughs>
Teslim ol hanım, teslim ol. O herifle uğraşılmaz.
Ama açıkta vuruş var, ben sana söyleyeyim.
Evet, kıyıya baktım çok yok. Ben de buldum onu.
Yani silikonla denedim ben üstelik, Shed Fries'la. Bayağı vuruş geliyor.
Hadi be.
<laughs> Şekil ha. Yakaladım. Oo, kalamaya bak. Evet. Hafif kalamayı zorluyor. Biraz yoracağız arkadaşlar.
Evet, güzel bir istavrit geliyor. Hoppala. <laughs> Evet. Bayağı iri boy. Bayağı iri boy. İstavrit. Evet. <laughs> İri boy istavrit severiz. Evet. İstavriti aldık. Bir daha atacağız. LRF sadece bu arada istavrit değil ama şu an <laughs> merada en çok istavrit var. Geçen sefer çupra aldık. Karagöz aldık. Şimdi her zaman av olmuyor. Arada bir de
Beslenmek lazım.
beslenmek lazım. <laughs> Şöyle göstereyim güzellikleri.